Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk podcast videomu çekeceğim. Şimdi podcast nasıl çekilir bilmiyorum. Diksiyonuma dikkat etmeye çalışacağım. Ve bugünkü konu, ilk konumuz, hatta ilk podcast videomuzdaki konumuza başlayalım. <clears throat> Şimdi bugün Türkiye hakkında konuşacağız. Türkiye nasıl bir yer? Türkiye'nin adaleti neden böyle? Türkiye soyadlara göre neden birilerini savunuyor? Mesela Dilan Çetin ya da Dilan Çatkın mıydı neydi hatırlamıyorum. İbrahim Tatlıses'in kızı. Polis çevirmesine giriyor önce. Polis diyor, ee, polis e, kadına diyor ki ya sağ çek, şey e, sağ çek şey diyor. Neydi adı? Sağ e, nasıl? Türkçem yok ya. Çok özür dilerim de. Allah. Allah'ım bana Türkçe, Türkçe konuşmayı nasip et ya Rabbim. Oğlum ben niye Türkçe konuşamıyorum? Ee, nasıl denir la? Tutuklu değil ama ne? Ya ben sorgu diyeceğim amına koyayım işte, anlayın da. Neyse. Dilan Çat, Dilan Çetin mi Çatkın mı neyse amına koyayım. Onun şey sağ çekiyor. Sağ çekmiyor da polis diyor böyle sağ çek kardeşim. Dilan Çatkın adamı dinlemeyip a, arabayı polisin üstünde sürüyor. Abi ben anlamıyorum. Böyle insanların aklında ne var? Hiç anlamıyorum ben. Mesela düşünsenize. Sizin babanız, örnek vereyim. Ee, kim olsun? Yani normal bir baba. Normal bir baba. İsim, soy, soy isminin değeri yok, bir şey yok. Tamam mı? Ya, yani diyelim İbrahim Tatlıses'in oğlusunuz. Ve aynı şey sizin başınıza geldi. Ki bu videomuzdaki konumuz da bu. Dilan Çatkın. Dilan Çetin mi Çatkın mı neyse amına koyayım. Kadının adını bilmiyorum işte. Yani. Arabayı polisin üstüne sürüyor. Polis de tabii refleks olarak ee, silah çıkarıyor belinden. Ananı.
Yani adamın vereceği doğal tepki bu olması lazım. Eğer bundan başka bir tepki verirse ne, ne, ne diyeyim bilmiyorum ama adamın vermesi gereken tepki bu. Yani bu tepki verilmek zorunda. Düşünsenize, siz bir trafik polisisiniz. Bir gün böyle her şey normal gidiyor. Ama üstünüze süren bir kişi var. Aracı direkt sizin üstünüze sürüyor yani. Ölüm tehlikesidir, şeydir falan hiç umurunda değil anasını satayım. Ne yaparsınız tabii, kadını mecbur durdurursunuz yani. Ama kadın durmuyor anasını satayım. <coughs> Yani bence yapmamız gereken şey Türkiye'nin adaletini sorgulamak. Kararım bu benim direkt. Türk, e, Türk, Türk adaletini mecbur bir şekilde sorgulamanız gerekir. Gene mi doldu envanter? Yani hatta on sekiz altındaki çocukların cinayet işlemesi, cinayet işledikten sonra onların bir tane indirim, e, mesela hapse gir-, girmiyorlar onlar, sadece öldürüyorlar. Öldürdükten sonra hapse girmiyorlar. Sadece indirim, kamu cezası falan, para cezası falan veriyorlar. Mesela ben bunu da anlamıyorum. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı şu an ne yapıyor? Anlamıyorum abi ben. Düşünsenize, sen bir cumhurbaşkanısın. Ülkeyi sen yönetiyorsun yani. Yani gerçi yönettiği de sayılmaz ama. Mesela diyelim ülkeyi sen yönetiyorsun Cumhurbaşkanı olarak. Ne yaparsın? Ülkenin ekonomisini düzeltirsin. Ne yaparsın? Vatandaşlara saygı yaparsın. Ne yaparsın? Öğrencilere ailelerini görmek için imkan sağlarsın. Ki Rümeysa Kadak bunun bir örneği ama Rümeysa Kadak eğer siyah diyorsa biz beyaz dememiz lazım. Beyaz diyorsa biz siyah diyeceğiz. Yani ba-, böyle bazı kişiler var. Bu yüzden böyle bazı kişiler var, ekonomiden anlamıyorlar. Ki bu konuyu konuşmamız gerekir. Bu konuyu masaya yatırmamız gerekir. Mesela ben bu Türkiye, Türkiye vatandaşı değilim. Ben Bulgar vatandaşıyım. Ama Türkiye'nin gündemiyle çok ilgileniyorum. Genel olarak bayağı ilgileniyorum. Yani eleştiri kanalları mesela Juarez, LukarixYT, Beyaz Kurt, Charmquell falandır. Onları izliyorum. Gündemi takip ediyorum ben. Genel olarak gündemi normal şekilde de takip ediyorum ben bu arada.
Yani bence yapmamız gereken şey halkı değil, halkı yöneten kişiyi eleştirmek. Neden? Çünkü biz halkı yöneten kişiyi eleştirmezsek adam bizim tepemize binecek. Hatta bir örnek vermem gerekir mi? Bence gerekir. Mesela Türkiye, Türkiye değil Osmanlı İmparatorluğu'nda sultanlarını, sultanlarını sevmeyen kişileri, sultanlarını sevmeyenleri falan boğuyorlar yani. Mesela diyorsunuz bu sultan e, ülkeyi kötü yönetiyor. İmparatorluğu kötü yönetiyor. Ne yaparsınız abi? Onu tahttan indirirsiniz. Mecburi bir şekilde olarak. Ki bence bu da en mantıklı çözüm olabilir. Çünkü düşünsenize Abdülhamit döneminde bir sürü bayağı bir ekonomik kriz çıkmıştı. Borç almışlardı falan. Yani, yani yapmamız gereken şey eleştirmek. Devleti eleştirmek. Neden mi eleştirmeliyiz bilmiyorum ama eğer biz eleştirmeye devam etmezsek ülkenin gidişatı gidişat değil beyler. Yani ülke hadi ben gidiyorum bay bay falan der yani. Hiç dalga geçmiyorum. Genel olarak pek ciddi biri de değilim ama genel olarak ülkem, yani yarı ülkem diyelim hatta. Türkiye'yi seviyorum ama Türkiye'yi yönetenleri, ya gerçi Türkiye'yi yönetemiyorlar. Nedeni, nedeni mesela Türkiye'yi yönetenler, hatta buna Tayyip Erdoğan diyelim. Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan'ın gözünü para bürümüş. Koltuk sevdasından, para sevdasından, açgözlülükten, yani istediği her şeyi yapabileceğini sanıyor. Ama bu halk eğer oy vermezse ona mecburi bir şekilde gidecek. Hazır oy, oy demişken bu arada oy çalımı ola, oy çalımı ola, olayından da bir bahsedelim size. Şimdi Aydın Başbakanı bir tane kadın, ismini bilmiyorum, özür dilerim. Aydın Başbakanı normalde C H P'li muhalif, muhalif şeye oy vermeleri gerekir. Cumhurbaşkanını şeyden indirmek gerekiyorsa, koltuktan indirmek gerekiyorsa mecburi bir şekilde muhalif partiye oy vermek gerekiyor.
<clears throat> Ki bu şekilde de belki ülkenin ekonomisi kurtulabilir. Ama Tayyip Erdoğan yaptığını düşünmüyorum ama Aydın Belediye Başkanı'nın durduk yere AK Parti'ye geçmesini anlamıyorum ben. Aydın Belediye Başkanı ya, ay, kocaman Aydın anasını satayım. Aydın Belediye Başkanı neden durduk yere C H P'yi bırakıp e, A K P'ye girsin? Gelsin pardon. Yani bu istifa ederken C H P'den de bu arada şey vermiyor. Hiç. Neydi adı? C H P'den giderken, istifa ederken bir tane sebep sunmuyor yani. Öyle ben gidiyorum abi diyor, gidiyor yani. Ki haklı sayılır mı? Sayılır bence. İş çalışıyor ama çalışıyor ama sorun o değil. Sorun kendisinin muhalif olması. Yani muhalif partiye mecbur mecbur bir şekilde oy vermek gerekir. Yani muhalif partiden önemli bir tane ilimiz, ilçemiz vesaire böyle böyle yerler, e, birileri başka bir partiye giderse eğer ülkenin gidişatı Türkiye ekonomisi olur abi. Direkt böyle yere çakılır yani. Direkt yani. Ki Türkiye baya güzel bir yer. Hayatımda hiç gitmedim. Ama çok güzel bir yer olduğunu biliyorum. Ki bu videoyu bence izlemeniz yok. İzlemeseniz de olur gerçi. İzlemeseniz de olur bu videoyu. Like istemiyorum, abone istemiyorum, hiçbir şey istemiyorum. Sadece bu videoyu diğerlerde paylaşmanızı istiyorum. Sadece paylaşın. Ne like atın, ne abone olun, ne bir şey yapın. Sadece paylaşmanızı istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Tamam mı? Yani ben isterdim Türkiye'ye gideyim. En, en, bari, bari en ufak faydam olsun. Nasıl olur? Türkiye'ye yatırım yapabiliriz. Dolar dolar düşürmek için e, ekonomik e, bir şeyler yapabiliriz yani. Keşke ekonomiyi düşürebilsek. Aslında dolar bir zaman düşmüştü. Yaklaşık bir beş altı T L'den kırk yediden yok kırk ikiden otuz sekize mi otuz yediye mi ne düşmüştü o zamanlar. O zaman dolara böyle de, de, demişlerdi e, Tayyip Erdoğan'a. Aferin, adam işini bir kere bile olsa işini eri yapıyor. Maşallah, maşallah dediler adama. Yani o zaman ben de mutlu olmuştum bu arada. T L'nin düşmesi falan. E, T L ne ya? Doların T L, T L kuruna, T L kuruna göre düşmesi benim işime gelmişti bayağı bir hatta. Yani. Şimdi.
Şu an oturduğum ülkeden size bir şeyler diyeceğim. Bunu şey anlamayın. Almanya bizi kıskanıyor şöyle böyle anlamayın lütfen. Almanya bizi kıskanıyor mu onu bilmem. Almanya'da yaşamıyorum. Şimdi arkadaşlar ben Hollanda'da yaşıyorum. Yani Hollanda'da bayağıdır yaşıyorum. yedi sekiz yıl oldu. on dört yaşındayım ben. <coughs> Bayağı bir oldu burada olalı. Ki buranın faydalarını da bayağı iyi biliyorum ben hatta. Mesela örnek vereyim. Rümeysa Kadak. Öğrencilerin ailelerini yılda i-, bir kere normalde görüyorlar öğrenciler. Onu iki katı, onu iki kere yaptılar yani. Yani öğrenciler yılda bir kere değil iki kere ailelerini görebileceklermiş. Yersen. Yani bak bizim burada Hollanda'da bir tane kart var. Hatta şimdi para ödüyorsun bir kırk euro, yetmiş euro falan o kadar bir şeyler ödüyorsun. Sonra bu bir üyelik oluşturuyorsun tabii ki önce, önce kendine. Şimdi üyelik oluşturduktan sonra kırk elli euro ödüyorsun. Sana söylüyorum minimum iki ay gidiyor. iki ay. Yani tramvaylarda böyle böyle, e, yolculuk falan yaparken normalde kart basıyorsun, çıkışta kartı tam böyle ce-, check out yap-, yaptığın zaman bir yetmiş mi bir seksen mi ne gidiyor? altmış yetmiş euroya paranız gitmiyor. Bir ay iki ay boyunca. Yani mesela burada bir aylık kırk euro kırk beş euro mu neydi aşağı yukarı, doğru hatırlıyorumdur umarım. Eğer iki aylık istiyorsanız beş euro veriyorsunuz. iki ay, iki ay boyunca istediğiniz yere gidebilirsiniz. Tren, tramvay, otobüs, metro. Yani istediğiniz her şeye binebilirsiniz. Para gerektirmeyin tabi. O F kartla O F bir tane kart var. Kimlik gibi. Basıyorsun gidiyorsun. Yani bugünlük videomuz buraya, buraya kadar olsun. Büyük ihtimal yarın görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.